Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle Minecraft'ta mutant modu kuracağız. Nasıl indirilir onu göstereceğim ve sonrasında tanıtımını yapacağım. Ee, e, like atıp abone olmayı unutmayın ve lafı fazla uzatmadan e, hemen e, uygulamanı uygulamayı göstereyim. Play Store'den e, Play Store'ye Addons yazıyorsunuz. Addons yazdıktan sonra aşağı iniyorsunuz birazcık ve e, bu uygulamaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ben de yüklü, e, ben giriyorum. Siz de e, eğer uygulama varsa siz de yüklemeden girin. E, o zaman e, ben açıyorum uygulamayı. Tamam, girdik uygulamaya. Şimdi e, arama yerine mutant yazıyorsunuz. Mutant yazıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz ve karşımıza çıkan şu moda tıklıyorsunuz. E, tıkladıktan sonra da e, yükle e, eğer mod yoksa yüklemeniz gerekecek. Ben hemen giriyorum e, Minecraft'a. Minecraft'a girsin, ben videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, Minecraft'a giriyor. Şimdi e, burada biraz bekletiyor. Mod şu anda yükleniyor arkadaşlar. Bende vardı, onun için kop e, kopyaladı. Şimdi ben yeni dünya oluşturuyorum. Bir dakika. Şimdi e, kaynak paketlerinden bende olduğu için ben bayağı bir aşağı ineceğim. Çünkü e, benim ilk yüklediğim modlardan sizde en üstte vardır. Evet, e, şu şuna tıklıyorsunuz. Rex Mutant Creator. Etkinleştire tıklıyorsunuz. Sonra e, davran paketlerinde zaten bende etkin şu an. Şimdi e, isterseniz hayatta kalma, isterseniz yaratıcı, size kalmış. E, tohum da yapmanıza gerek yok. İster istediğinizi yapın. E, deneme tatil oluşturucu özelliklerine e, şunları açmanız gerekiyor.
Şimdi ben dünyayı oluşturuyorum arkadaşlar. Dünya oluşsun, geliyoruz. Evet arkadaşlar, sunucuya girdim. İşte ee, bir kar topu böyle buna dönüşüyor. Kar topu buna dönüşüyor. Modun şeyin modda. Nasıl bindim? Tamam. Ee, kılıç falan gelmemiş. Şimdi buradan e, bakın mutant golemin böyle bir tane baltası var. Şuraya vuruyorsunuz. Bakın her yere vuruyor. Bakın, çok iyi vuruyor bir de. Yanlış hatırlamıyorsam bu iksirde canlıları mutanta dönüştürüyor. Mesela bir tane husk alalım mesela. Attım. Mutanta dönüşecek. Ben öyle hatırlıyorum şu an. Bir dakika, bir daha atayım. Oo, oha, yıkık portalın dibinde doğduk. Ne var içinde? Üf, üf. Bayağı iyi. Çok şanslıyım. <coughs> Şimdi ee, bu galiba dönüşecek birazdan. Tamam, biz geçelim, yaratıklarımıza geçelim biz. Yumurtalar da oldu arkadaşlar vallahi. İlk başta ben mutant zombi, mutant köylüden başlayacağım. Enderman nerede? Enderman burada. Bu ne? Enderman bu da. Mutant köylü zombi, mutant örümcek. Ha, Enderman'i gördüm, bir dakika. Tamam, iki tane Ender. Şimdi zombiden başlayalım. Üf. Üf, üf, üf. Çok yakışıklı duruyor. Bana göre çok yakışıklı duruyor şu anda. Sonra köylü var, bakın. Bununla bu kapışacak şimdi. Hatta ben bu köylünün üzerine çıkabiliyorum. Üf, canı ne kadar fazlaymış lan. Donk. Üf, kapışıyorlar. Tamam, biz geçelim. Enderman var burada, bir mutant. Bana zayıflık verdi. Uf. Ben bu taraftan uzaklaşacağım.
Enderman'e bir daha bakalım. İşte Enderman de bu. Of, çok uzun ya. Üf üf üf. Bir de bunun evrimleşmiş hali var. Baksanıza. Çok güzel. Bu da mutant Enderman X'miş. Bu ne? Mutant Enderman direkt. Şimdi mutant zombi köylü hali bu. Mutant köylü zombi. Bu da bayağı bir yakışıklı duruyor be. Sonra örümcek. Bir de bu var. Örümcek var mutant. Sonra başka varlıklara geçeceğiz şimdi. İskeleti unutmuşuz. İskelet. Burada yağmacı var. Ee, bir de zombinin doğru <coughs> içinden çıkan bir şey var. Creeper var. Sonra minik creeper var. Snow golemler. Wither iskeleti. Ben buradan uzaklaşıp diğerlerine geçeceğim. İskeletimizin oku çok güçlü bir ok. Ben iskeleti çok beğeniyorum. Ölüşü bile çok güzel. Şimdi ben bu iskeleti bir öldüreceğim. Öldürelim iskeleti. Bunun ölmesi bayağı bir uzun sürecek. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kemikleri çıkıyor böyle. Parçalara ayrılıyor. Bir de bu kemikleri alabiliyoruz yani yataklarımız. Yok, alamıyoruz. Şimdi böyle bir yağmacımız var. O bu çok güçlü. Bunun baltası geliyor mu peki? Yok. Zırh var mı? Yokmuş. Böyle muhteşem bir yağmacımız var da galiba zırhı çok düşük. Veya canı az. Çünkü hemen ölüyor. Ben bunu öldürürüm iki dakika bir dakika. Canı mı arttı az önce? Evet, canı artıyor.
Uf uf uf, bu da bayağı bir havalıymış. Zombi zombi böyle şeyler çıkarıyor bunları. Boğulmuş var burada. Üf, bu çok işte çok iyi, bu mızrağı falan da çok büyük. Creeper var. Böyle bir Creeper'ımız var. Kafası çok fena büyük. Bayağı büyük bir Creeper, kafası da büyük. İşte bebek Creeper'ımız, bakın. Bu çok patlatıyor. Ben size bunu bir göstereyim. Uzak bir yere gideyim. Tamam. Şimdi ben bundan biraz uzaklaşayım. Yoksa ölürüm. Modumuzu yaratıcı yaptık. Şimdi bunun yanına gideceğim. Nerede ki bu? Gördüm. Uf. Normal Creeper gibi patlatıyor ve canım bayağı kötü. Mesela bunun ordusu gelse. Tek yedi. Düşündüm. Ve biz yanlış bir şey yaptık. Ölmeyecektim. Burada nasıl bir kavga oluyor? Bir dakika, benim buradan uzaklaşmam lazım. Bakın Snow Golemler. Bu evrimleşmiş Snow Golem. <coughs> Bu Snow Mutant Snow Golem X X hali. Of, ne yaptın lan? Yavaşlık veriyor. Üf üf. Bu da normal Snow Golem. Hatırladınız mı bunun attıklarını? Wither iskeletine bir bakalım. Taş kılıcı yine muhteşem. Bayağı havalı. Şimdi e, bir de şu beyaz yumurtaları merak etmişsinizdir herhalde. Bunları çıkaracağım. Bunlar çok fena şeyler vallahi. Burada da oyun bayağı kasmaya başladı. Kavga oluyor orada da.
Evet, tamam, geldik. Bu böyle bir golem. Demir bloklarla yapılmış. Muhteşem bir golem. Bu çok güçlü. <coughs> Cambarı falan da yok bayağı. Of, bir de obsidyen hali var. Böyle. Havalı bunlar da bayağı. Görünmez hali var. Böyle muhteşem. Üzerine çıkabilir. Of. Canına bakın. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bunu çıkabiliyor muyum üzerine? Yok. Bunun? Hayır. Buna bakalım. Bu da taşmış. Bunun gözleri var ama. Muhteşem bu da. Ses çıkarıyor peki? Yok. Yürüyüşleri de çok havalı. Bunu, bu varmış. Bakın gözsüz hali. Bir de e, köylü olmayan. Bir de bu var. Üf, bu çok güçlüdür. Canına bakın, canına bakın. Bu ne, bu ne, bu ne? Üf, üf. <coughs> Of, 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 of. Bu çok güçlü lan. Bir dakika ben. Hı. Arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Sonlandırıyoruz. E, bugünlük bu kadardı. E, bu videoya on like gelsin. Bunlarla kapışacağım. Bu modda olan tüm yaratıklarla kapışacağım teker teker. E, o zaman kendinize emanet olun. Hadi hoşça kalın. Bay bay.